Kraft kağıdını hediye paketi yapmak için gereken malzemeler: bir adet A dört boyutunda kraft kağıdı, süslemek için aydınger kağıdı, bant, şekilli delgeç, yapıştırıcı, makas ve cımbız gerekiyor. Defterimize hediye paketi yapmak için üzerini kraft kağıdıyla kaplıyoruz. Defteri kapladıktan sonra aydınger kağıdından kalpler çıkarıyoruz. Kalpleri teker teker cımbız ve yapıştırıcı yardımıyla paketin üzerine üst kısımdan olacak şekilde yapıştırmaya başlıyoruz. Kalpleri ortadan birbirinin üzerine bindiriyoruz. Kraft kağıdından hediye paketimiz hazır.